Yok o değil.
Ortaya doğru tam bak.
O değil.
O
O bu buralarda bir yerdeydi.
bak başı şeydi.
Yok yok öyle değil.
Evet.
O sike gibi bir şeydi o. Ben dedim bildiğin kaç. Vardı. Şu orta, şuralarda bir yerdeydi. Kılıç da.
Oğuzlu Köyü'nün daha önceki sakinlerinin ibadethanesi, yani Ermeni Kilisesi. Ermeni Kilisesi. Altında şeyi mahzeni aramışlar da.
Jandarma kepçe de geldi, jandarma bastı.
Değil mi?
Kepçe ne hiçbir iyisi Jandarma bastı, kepçe saklayacak.
<laughs> Yok, öyle bir şey oldu mu? Kepçeye mepçeye el koyarlar zaten.
Buradan çıkıyor bak Hikmet abi.
Ha. Oradan tırmanıyorlar.
Ya oradan şey yapmışlar.
Yani bu kadar tarumardan sonra adamlar imzayı da bırakmışlar buraya.
Ama bir gün yıkılacak.
Zamanla yıkılır baksana orada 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 orada.
Bu yaklaşık iki metre üç metre daha aşağıdaymış bu.
Doğru, dolmuşlar.
He?
Ha. Ya yıkmışlar, pislikler kalmış burada. Taşları götürmüşler, pisliği kalmış burada.